Türkiye'nin bir deprem ülkesi gerçeği olduğunu unutmamamız gerekiyor. Maalesef ülkemizde deprem yaşanıyor. Depremden sonra 3 gün, 5 gün, 10 gün, 15 gün medyada, gündemde deprem gerçeği kalıyor. Ama daha sonrasında tekrar unutuluyor ta ki yeni bir deprem olana kadar. Oysa Türkiye ciddi bir deprem ülkesi ve deprem yaşandığı zaman canımızı ciddi anlamda yakıyor. Bunun için yapılması gerekenler var. Deprem fay hatları üzerinde bulunan yerleşim alanlarında mutlaka yapı stoğunun çıkartılması gerekiyor. Depreme yönelik tedbirlerin alınması gerekiyor. Güçlendirmelerin yapılması gerekiyor. Deprem haritasının tamamen belirlenmesi gerekiyor. Ama AK Parti hükümeti bu konuda ciddi çalışmalar yapmıyor. Deprem olduğu zaman depremden, enkazdan insanları nasıl çıkartırız? Sadece böyle deprem politikası yürütüyor. Oysa çağdaş dünyada, çağdaş ülkelerde olduğu gibi bir deprem bakanlığının mutlaka ve mutlaka kurulması gerekiyor. Aynı zamanda büyükşehir belediyelerinde deprem daire başkanlıklarında kurulması gerekiyor. Bir başka husus ise şöyle. Geçtiğimiz yıl içerisinde Elazığ'da bir deprem yaşandı. İnsanlarımız yaşamını yitirdiler. Elazığ'da depremden sonra ne yapıldı? Verilen sözler tutuldu mu? Neler gerçekleştirildi? Bunu araştırmak üzere önümüzdeki günlerde 6 Ocak'ta Elazığ'a 30 Cumhuriyet Halk Partili milletvekili olarak gideceğiz. 2 gün boyunca Elazığ'da köy köy, kasaba kasaba, mahalle mahalle çalışacağız ve deprem gerçeğini bir kez daha kamuoyuna hatırlatacağız. Depremde neler yapıldı? Depremden sonra verilen sözler tutuldu mu, tutulmadı mı? Bunları da rapor halinde getirerek Sayın Genel Başkanımıza takdim edeceğiz.